Merhaba arkadaşlar. Evet, endeks dün maalesef ki tam da istediğim gibi bir yanıt verdi bize açılışta. Aşağı inerse dedik boşluğu almaya gelir. Boşluğu almaya gelmişken kırmızıya değer. Kırmızıyı kırarsa da beyaza iner demiştim. Fakat beyaza indirmeden döndürdü abiler. Hep bunu yaparken de dün Kardemir'de ile başlattıkları piyasa yükselişini, Türk Hava Yolları ile başlattıkları düşüşü Kardemir'de ile tuttular. Bir yandan tutuyorlar, bir yandan yukarı sürüyorlar. Sonra Ereğli ile hızlandırdılar falan derken tekrar akşam satışa soktular. Birçok kağıt düştü aslında. Onu söyleyeyim, öyle görüyorum. Belli başlı kağıtlar yükseldi. Onun dışında genelde bir yükseliş olduğunu zannetmiyorum. Yan tahtalarda özellikle. Burada ne yapmak istiyorlar? Arkadaşlar burada 240 dakikalıkta şu an takıldık bakın. Yani burada şöyle bir şey söz konusu olabilir. Ben bir arkadaşım için yorum yapmıştım ama burada da yapayım. Mesela Bitcoin'i göstereceğim. Hatırlayın, Bitcoin'de şu yatayı öyle bir destek haline getirdiler ki artık yukarı yönlü hareket oluşacak hissini uyandırdılar insanlarda. Daha önce de şurada yapmışlardı bakın. Amaç vadeli piyasalardaki pozisyonları saymak. Şu sert satışın sebebi başka bir şey değil. Yani insanları burada terste bırakmak maksat. Aynı şekilde bakın insanları şuraya ikna ediyorlar yukarı gideceğini. Sonra bir sert satışla arkadaşlar yine vadeli piyasada ceplerini doldurmak. Yani böyle bir şeyden başka bir durum düşünmüyorum. Aynı şeyin burada olduğunu düşünüyorum. Pozisyonlar sayılıyor, hareketler oluşturuluyor, sistem kuruluyor. Bunun için de çalışma yapmaları gerekiyor. Onlar için bence hisse tarafında spot piyasada kazandıkları ya da kaybettikleri çok önemli değil. Şöyle düşünüyorum. Eğer burada insanları satışa açmaya zorlamışlarsa, mesela düşünün şimdi herkes gidemiyor endeks. Evet tamam. Bunu çünkü herkes çizebilir arkadaşlar. Ichimoku'yu herkes ekrana atar. Herkes burada direnç olduğunu görür. Sonra şuradaki Fibo'yu herkes çizebilir. %50 Fibo seviyesini herkesin bildiği bilgi değildir aslına bakarsanız. Ama biz bir şeylere göre hareket etmek zorundayız. Direnç olarak gösterip burada insanlara oldukça yüksek oranlarda satış açtırıp terste kalmalarını sağlayacak bir hamle yaparlar. Ya da tam tersi, evet endeks yukarı gidiyor deyip her gün o heyecanla insanlar alım pozisyonları açar. Viop tarafına da geçeceğim şimdi. Ondan sonra hiç beklenmedik bir anda bunu cuma günü de yapabilirler, pazartesi günü de sert bir satışla arkadaşlar karlarını ceplerine indirirler. Uzun vadeli bir şekilde nerede duracaklarsa. Şuradaki Viop tarafındaki yaptıkları kara bakar mısınız? Dehşet bir kar var. Çıkarken dehşet kar, inerken dehşet kar. Bakın aynısı Viop tarafındaki piyasa için de geçerli. Burada yataya sardı. Burada aşağı düşecek hissi uyandırıp, satış açtırıp arkadaşlar insanlara sonra sert bir alımla yukarıya bir çizdikleri an 50-60 puan insanlar stop olamadan terste kalırlar ve onların hepsini şurada patlatabilirler. Ama bunların planı muhtemelen 2 aylık olacaktır. Şu an çalışma aşamasında olduğunu düşünüyorum. Şubat sonunda vadeler kapanırken bunların oyunları zaten belli olacaktır arkadaşlar. Viop tarafında da değişen bir şey yok. Endeks tarafında da dün söylediğimin dışında değişen bir durum söz konusu değil. Bankacılıkta değişen bir şey var mı? Hemen ona bakalım. Bankacılıkta da çok değişen bir şey olduğunu düşünmüyorum. 120 dakikalık üstünde dün yatay bir piyasa gördük. Evet, şu bakın. Burada da geçemedikleri seviye bu. Yine geçememişler. Yani Viop'ta, endekste sanki bir şey bekliyor arkadaşlar. Dikkatli olmakta fayda var. Eliniz tetikte olsun derim. Ons hareketlenmiş. Ons'a bakalım. Nerede ons? Burada. 1809. Bakın şu yatayda destekte çizmiş olduğumuz seviyeden kalktı. Testere piyasası devam ediyor. Bu testere piyasasının bitmesi için arkadaşlar bence onsun şu kırmızının üstüne atması gerekecek. Yani burada da yine ben kırmızıya kadar da tepki gelebilir diye düşünüyorum. 1876 üstünde atıp kalırsa evet burada bence güçlü bir alım gelir ve 2000'lerin üzerini görürüz kanaati var. Yine yatayda yani piyasa gördüğünüz gibi. Bitcoin tarafı, evet Bitcoin toparlanma safhasına geçti. Dip seviyeyi gösterdikten sonra 39.000 40.000 şuraya bir iğne attıktan sonra arkadaşlar buna benzer bir hareket bakın gerçekleşiyor yine. Bence pozisyon almak için ya şurada pozisyon açacaktınız. Bunu daha önceden söylemiştim şu dip seviyeyi baz alarak. Eğer burada pozisyon açmadıysanız bakın o zaman şimdi beklemekten başka çare yok bence. Neyi bekleyeceğiz? 15 dakikalığı bekleyebilirsiniz. En azından stop olacağınız bir yer belli. Bakın şurada. Mesela burası da 15 dakikalıkta dip seviye. Burada da pozisyon açılabilir. Hedefiniz 43.168 olur. Bir kere denemiş. Sonrasında 44.750 olur. Ama asıl yükselişin şu trendleri kırdıktan sonra olacağını düşünüyorum. Bir tanesi bu. Bir tanesi de şu olacak arkadaşlar. Bakın. Şu. Evet, bu trendi kırmadan yükselişin oluşacağını, sonra şunu kırmadan kalıcı olacağını düşünmüyorum. Bilginiz olsun. İki tane seviye var. 46 ve 49. Böyle sürünmeye devam edip aşağı yönlü hareketini devam ettirebilir Bitcoin.
Şunun yatayını bir paralelini çizsek bakalım ne yapmışlar görelim. Bakın ne güzel çalıştırmışlar, görüyor musunuz? Düşen trend. Yani düşen kanal içerisinde yolculuğuna devam ettiriyor. Şuna bakalım. Bunları siz de çizebilirsiniz. Evet, burada da var gibi ama tam istediğim gibi bir kanal oluşumu söz konusu değil. Bunu atalım. Evet, Bitcoin'de de durum bu. Hisselerinize bakalım. Kervan sorulmuş. 120 dakikalık üstünde kaldığı müddetçe yön yukarı demiştim. Kervanda şurada. Yukarı çıkmış, tavan tavan aşağı inmiş. Bakın 120'likten destek almış, bir daha çıkmış. İkili tepe yapıp aşağı düşmüş arkadaşlar. Şimdi bunu tekrar beklemeniz gerekecek. Hareket oluşması için 63'ün üstüne geçmesini bekleyeceksiniz. Geçemezse böyle aşağı doğru inmeye devam edebilir. İsterse şuraya kadar iner. Bakalım düzeltme hareketi bitmiş mi? Evet, bakın Fibonacci'ni da kırmış. Şu an kötü gözüküyor. Yani kervanın tekrar yola çıkabilmesi için arkadaşlar şuradaki 63 seviyesinin üstüne atması lazım. 63'ün üstüne atarsa tekrar yeni bir tepe 87'ye hamle yapabilir. 87-88 geçilmeden de yukarı yönlü hareket beklememek lazım. Kısa vadede. Ya orta vadede hatta. Bimaş 15 dakikalık üzerine atmıştı. 120'nin de üzerine attı. Rallisini devam ettiriyor. Bir sorun yok gibi gözüküyor. Kısa vadede destekleriniz 69.57 ve 68.88. 68.88 kırılmadığı müddetçe yön yukarı. Bunun da daha gitmesi gereken seviye var arkadaşlar bakın. Coca-Cola ne yaptı, ulaştı mı seviyesine, ona bir bakalım. Bakın daha bunun seviyesi var. Mesela Türk Hava Yolları geçmişti bu seviyeyi. Hatırlıyorsunuz dün çizmiştim. Bakalım Coca-Cola ne yapmış? Dün de sanki hareketliydi Coca-Cola. Evet. Bakın üstünde kapatabilmiş mi? Onu da görelim. Evet bakın. Kırmış, üstüne atmış ama tekrar geri gelmiş. Yani 105.23'ün üstünde kapanış gelmemiş. Bunu takip etmeniz gerekecek. Üstündeki kapanış tekrar yukarılara götürür demiştim 118'lere ama kapanış gelmemiş. Froto'daki gibi. Arçelik 15 dakikalık üzerinde şu an için sorun yok. 120 dakikalıktan tepkisini almış. Birçok büyük kağıt, endeks kağıdı gibi.
İlk tepkisinde zaten çıktığı yer bakın Fibonacci seviyesi olmuş. Ve orayı aşamamış bir daha. Görüyor musunuz? Bu çok erken çıkmış oraya. Sonra da şimdi sürünmeye devam ediyor. Tekrar yukarı bir hamle yapar ve 54.11'i geçerse 59.60'a doğru yolculuk devam eder. Fakat geçemezse arkadaşlar yatayda burada sürünebilir de. Şuraya dikkat edin. İlk desteğiniz burası 51.12 kırılırsa tekrar 48.52'ye kadar geri gelir. 48.52 üstünde sorun yok. Tutmaya devam edilir. Dediğim gibi 53-54 geçilirse hareket yukarı yönlü devam eder. Şu an 15 dakikalık desteğinde zaten. Kritik bir yer ama burası. Burasının kırılması kağıtta satış baskısını arttırır. Önce 50'ye kadar gitmek ister. Sonra da 48'e kadar geri çekilebilir. İhtimal dahilinde. Gümüş kısa vade alıma geçmiş. Onsun hareketiyle birlikte bakın 15 dakikalık üzerine atmış. Buradan onay almış. Buradan onay almış. Saatliği de geçmiş. Orta vade hedefine doğru gidiyor. Orta vade hedefi bende 22.91. 22.91 kırılırsa, bakın 22.91 kırılırsa o zaman arkadaşlar uzun vade hedefi 23.94'e kadar gider tekrardan. Ama önünde bir engel daha var. Fibo engeli. Bakın bir iki kez denedikten sonra döndüğü hedef 23.41. 23.41'i aşarsa, satış yemezse buradan, bunlar onstaki satış yediği, haftalık satış yediği noktalar bunlar. Bunun günlüğünde oluşmuş. 23.41'i aşarsa 23.94'e gider. Muhtemelen bu 23.41 aslında ons da şu seviyeyi aşacaktır. Bakalım aşabilecekler mi? 23.94 üstünde kalıcı olabilirse o zaman tekrar 25, 27, onsun hareketine bağlı olarak 30'lu seviyeler görülebilir arkadaşlar. Selçuk Ecza, bunu bayağıdır analiz ediyoruz. Şu haftalığı geçemedi. Hatırlıyorum. Buraya baktığım zaman hep şuradaki direnç geliyor aklıma. Geri çekildi 120 dakikalığa kadar diğer hisselerde olduğu gibi. Buradan tekrar topladı. Ama takıldığı yer dediğim gibi haftalıktaki şu seviye. Bu seviyeyi geçmediği müddetçe yukarı yönlü hareket biraz zor gibi gözüküyor. Burada baskı oluşuyor çünkü. Satış baskısı getirince insanlar burada satış yapıyorlar. Tahtacı da tahtayı sürmekte zorluk çekiyor. İsterse sürer ama niye tekrar satış yesin kafasına onu düşünüyor. Yani ben insanları para kazandırmak için bu işi yapmıyorum. Kendisi para kazandırmak istiyor. Ne zaman istediği çoğunluğu elde eder, sürebileceğine inanır, o zaman o direnci kırar.
Topladıklarında aşağıdan satar. Yani şurada böyle küçük bir bayrak havası da var gibi gözüküyor. Bu bayrak zaten 11-15, 12, 1 liralık bir etki yapar. 12, 20, 13. O 1 liralık etki de zaten bakın şuraya kadar sürükler. 13.52'ye kadar. Dikkatli olun. 15 dakikalık kırılmış çünkü. 15 dakikalık kırıldıktan sonra saatlik destek var. 11.90. O da kırılırsa tekrar 11.58'e kadar geri çekilir. Yeşil gayrimenkul maalesef 15 dakikalık üstünde atmış ama 120'liği geçememiş. İşte birçok kağıtta şu durumu görebilirsiniz yan tahtalarda. Tekrar 0.83 üstünü ve tekrar 0.85 üstünü bekleyeceksiniz. Ne zaman ki 0.85 üstünde olacak kağıt şu hareket gelecek. Geldiği zaman da bakın direnç şurada. Yani şu bölgeyi geçmekte tekrar zorlanabilir 0.97 seviyesini. Bakalım ne varmış orada. Bakın görüyor musunuz? 120 dakikalığın üstünde ulaştıkları seviyeler burası. Burada ne varmış? Tabii şuradaki engeli aşması gerekecek. Bakın hemen 0.97'ye gitmez. 86 ve 88 engeli var. Günlük varmış orada. Günlük Ichimoku'su varmış. Sonra o 200'lüye dönüşmüş gördüğünüz gibi. O zaman önce sonra da 0.91'i kıracak ki 97'ler gelsin. Aksi halde gelmez arkadaşlar. Evet, şu Türk Hava Yolları'na bakalım mı tekrar? Takip ettiğimiz kağıttı. Hala 26.66'nın üstünde. Sorun yok gördüğünüz gibi. Hedefini vermiştim bunun. Şu bakın. 26.66'nın üstünde. Yukarı bir sürdüler. Esas 27 hedefi vardı çok önceden çizdiğim. Onu dünkü videoda görebilirsiniz. Burada 26.66'dan sonra 27-28 sonra da 31.98'i söz konusu. O baskı oluşturuyor Fibo'da, oradan dönüyor. Bakalım bugün ne yapacaklar? 15 dakikalık aşağıda kalmış. Dolayısıyla bu nereye kadar çekilir satış gelse 25.95 bunu tekrar şurada olduğu gibi tutabilir. Tekrar hamle yaptırabilir buradan. Kırılırsa da 25'lere kadar inme ihtimali söz konusu. Evet, sorulmadı ama biz Türk Hava Yolları'nda analizini yapmış olduk. Hepinize bol kazançlar arkadaşlar.